Mehdi cemaati 313 kişi kadar olacak, küçük. Peki bu insan, bu Mehdi bu kadar mükemmel bir insan olduğuna göre, bu kadar iyi bir İslam anlayışına sahip olduğuna göre, ahir zamanda niçin Müslümanlardan sadece 313 kişi ona tabi oluyor? Allah bunu ne hikmetle bu şekilde yapıyor diye düşündüğümüzde, bir kere küçük bir cemaatin hareket kabiliyeti daha yüksektir. Küçük bir topluluğun. Daha az riske açıktır. Daha rahat kontrol edilebilir. Allah o yüzden küçük tutuyor. İnsan beyni de küçüktür ama bütün vücudu yönetir. Yani o cemaatin küçük olması beyin olaraktır. İslam aleminin bir beyni olarak küçük bir topluluk oluyorlar. İslam alemi Mehdi cemaatine bazen isteyerek bazen istemeyerek nokta istinat gözüyle bakarlar. İstinat noktası gözüyle. Mesela adam Darwinizmin yırtıcılığından kurtulmuş oluyor. Niye? Diyor ki böyle bir cemaat var, Darwinizmi zaten yerle bir ediyor. Benim okumama, araştırmama dahi gerek yok. Bu insanlar bitirmiş. Böyle küçük bir cemaat var, son derece imanlı, kültürlü, akıllı, bilgili oldukları halde son derece imanlı. Ben niye bir iman zafiyeti içerisine düşeyim diyor. Yani onlar bayağı kafalı, akıllı adamlar. Onlar iman ettiğine göre demek ki iman doğru diyor. İman konusunda şüpheden kurtulmuş oluyor. İslam'ı bağnazlık gibi gören kafaya karşı diyor ki bunlar son derece kaliteli. Aklı başında nezih insanlar. Onlar İslam'ı bağnazlık olarak görmeyip bir nur gibi dünyayı kurtaran